Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere satın alma bonusu etkinliği ne zaman geliyor? Harcama etkinliği ne zaman gelecek? Bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda malzeme sandığına gözü bağlı soylu maskesi ya da bandajı oyuna eklenecek mi? Bundan bahsedeceğim. Ve oyuna eklenecek olan Vosvos araç desenleri ne? Bunları da göstereceğim. Önceden paylaşmıştım ancak yoğun istek üzerine tekrardan videoda göstermeye özen göstereceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Bu gerçekten çok önemli bir duyuru benim için. Gerçekten abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda Mexaniki AZE Global kanalımda da güncel olarak içerik paylaşmaya özen göstereceğim. Sizden ricam o kanala da destek olmanız. Şu an 582 aboneye sahibim. Hedefim bir hafta içerisinde orada 1000 takipçiye ulaşmak. Desteklerinizi bekliyorum. Öncelikle satın alma bonus etkinliği oyuna ne zaman ekleniyor? Bu ayın 20'sinde satın alma bonus etkinliği gelecek. Satın alma bonusu etkinliği gittikten en geç bir hafta sonra da harcama etkinliği gelecek. Kolay kolay satın almayla harcamayı yan yana getirmiyorlar. Örneğin önce satın alma geliyor. O satın alma gittikten sonra harcama geliyor. Harcama gittikten sonra satın alma geliyor. Bu mantıkla bu periyotta düşünebilirsiniz. Doğru, malzeme sandığına da gözü bağlı soylu maskesi geliyor. Ancak şu an beta da bu şekilde gözüküyor. Oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Gelin size malzeme sandığı içeriğini de göstereyim. Malzeme sandığını malzeme sandığı ile açabilirsiniz. AG ile açabilirsiniz. AG'niz yoksa UC ile açabilirsiniz. Yani 3 farklı şekilde açmak mümkün. Malzeme sandığı nasıl kazanılır, kasılır derseniz de birçok etkinlikten parçacık toplayabilirsiniz. Sandık toplayabilirsiniz. Örneğin bakın bende pembe kuponlar var. Bu kuponları bu tarz görevlerden alabilirsiniz. Örneğin destansı atölye görevi var. Diyor ki sana burada maskeli medyum cübbesi senin olsun. İşte onları giyip bu maçları tamamlıyor. Maçları tamamladığınızda işte yaklaşık buradan 32 adet kupon kazanıyorsunuz. Yani buradan görevleri yaparak kupon kazanabilirsiniz. Ve etkinlik dükkanından da malzeme sandığı kuponu alabilirsiniz. Dediğim gibi malzeme sandığını malzeme sandığıyla AG ile ya da UC ile açabilirsiniz. Zaten gözü bağlı soylu maskesi destansı olmadığı için kolay çıkma ihtimali var. Malzeme sandığına gelecek olan destansı set bu. Malzeme sandığının diğer içerikleri bu şekilde. Kask bu şekilde. Araç deseni, çanta deseni, M249, smoke, çanta süsü, set, başlık, paraşüt bu şekilde. Zaten sayfayı aşağı kaydırdığımızda da gözü bağlı soylu maskesi ve seti de yer alıyor. PUBG Mobile World of Wonder 3.4 güncellemesi şimdi yayında. İlgi çekici çevre temalı haritalar oluşturmak için iklim değişikliği konusunda farkındalık yaratmak için Erangel harabeleri, harita şablonunu veya da öğelerini kullanabilirsiniz. Oyun içi stratejileri, ödülleri ve yeni içerikleri sergileyen videolar oluşturarak heyecan verici dönüşüm savaş modu ve World of Wonder sezonunu inceleyip paylaşabilirsiniz.
Bu gördüğünüz araçlar da ayın 20'sinde gelecek. Satın alma bonusu ve araç etkinliği aynı anda geliyor. Yani ayın 20'sinde yer alacak. 4 tane araç deseni gözüküyor. İkisi Dacia'ya, ikisi de Mirado'ya gelecek. Üstü açılıp kapanan zaten bildiğiniz üzere Mirado. Yani ama o kadar araç deseni varken Volkswagen'in neden böyle Vosvos kaplumbağa modelini getirdiler tartışılır. İşte araç çarkı ile birlikte gelecek olan çanta deseni set, süsler de bu şekilde. 4 adet araç geliyor. İkisi Mirado'ya, ikisi Dacia'ya. Ayın 20'sinde satın alma bonus etkinliğiyle birlikte gelecek. Videonun sonuna Erangel harabeleri hakkında birkaç maçımı koyacağım. Siz de bu haritaları oynayarak iklim değişikliğinin farkındalığına yayabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Videoya like atarak, yorum yaparak ve videoları arkadaşlarınızla paylaşarak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.